Yok. Bismillahirrahmanirrahim. Maske almayı unuttum. Temiz elhamdülillah. Analarını gördüler, kuaför koşa koşa buraya geldiler. Bu ne acaba? Ramazan için. O şeyleri hayvanlara döküp hayır işi yaptıklarını mı zannediyorlar be? En rahat turumuz. O minibüsteki çekimi de şey için yaptım. Yolun en aşağısında bir A yapı şirketi vardı. Çalışanı çıkmış. Dükkanın önünde orada 10-15 tane kedi vardı be. Onları besliyordu. Sekreter falana benziyordu. O kadar çok mu kazanıyor o? Ve 500 metre ilerisine kadar tek açık dükkan oydu. Ve diğer dükkanların önünde de hayvanlar bekler gibi. Çok hayvan vardı orada. Ben bunu tuhaf buluyorum. Özellikle bizim orada yaşadığımız şeylere bakarak. Evet, randevudan çıkıyoruz. Biraz tuhaf şeyler oldu yani. Tekrar gelmemi istiyorlar yakınımla beraber birkaç hafta sonra. Eve dönüyoruz. Olası bir karşılama töreni için kamerayı açtık. Ta oraya kadar gittik. Oradan buraya geldik. 4 tane Allah'ıma yemin ederim hayvan gezdiren gördüm. Bir tane de dükkanın önünde tutuyordu. 5.
Burada yarım saat içinde ben balkonda oturursam o kadar çok görüyorum. Hepsi de gaza getirmek için geliyor. Apartmanımızın karşısına sıçtırmak için. Evet, hastaneye tekrar başlıyoruz. Oradan çıktım. Benimle beraber geliyor. Toksoplazmalı olduğuna emin olabilirsiniz. Bunlardaki paslaşma müthiş be. Şimdi orayı temiz tutuyorlar. Belki kendilerine göstermezler. Neden? Çünkü öyle olduğu zaman tahminen biri gelip kontrol edecek yani. Gerçekten Yusuf'un dediği gibi mi? Videolarını seyretmedik. Eskisi gibi park bok kaynamıyor. Kedi hokkabazı anında fırladı. Görür görmez beni mekanından. Hiçbir karşılaşma töreni olmadı. Kadriye'nin kedisi orada. Burada boklar yok. Burada da yok. Borunun üstünde de yok. Fakat bu ne zamana kadar sürer? Bilmiyorum gerçekten. Ne demek bu yani? Bunlar bütün hayvan sahipleri gelecek buraya sıçacak sıçacak penceremizin önüne. Su borusunun üstüne. Ve biz karşı çıkmayacağız. Hastalandığımız belli olduğu halde, alerji yaptıkları halde, sinek ürettikleri halde. Böyle saldırılar yiyeceğiz, kurulmuş kumpaslarla, senaryolarla, hazır raporlarla ceza yiyeceğiz. Millete söylüyorum, yani en kötüsünü yapsanız bu kadar çekemezsiniz. Ve en kötüsü, neden bu narkopatın üstüne gidilmiyor?
Ondan bahsediyoruz diye mi başımız belada? Böyle işaretliyorlar yapacakları yerleri. Paslaşmaları müthiş. 24 saat pencerenin yanına. Ne dedik, bir şey mi dedik? <laughs> Ben bu işkenceye son verdirmek için daha neler neler çekerim, söylerim be. Apaçık söylerim. Şeytan derim be. İnsan kılığında şeytan zaten oldukları o. Hangi insan gelir böyle kasıtla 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 aynı yerlere sıçar? Veya su borusunun üstüne veya penceresinin önüne. Şimdi temiz tutuyorlar. Uzun sürmez. Beni mi yok edeceksiniz bu biyolojik savaş başlasın diye? Benim gibileri. Boklu boklu, tonla boklu, selam. Kanıtlarımız yetmiyor. Magandalı magandalı. Bıçakla saldırdılar. Burada videom var. Ve iki dosya var. İki dosyadakiler de kendini gösterdi. Dün biri, evvelsi gün öteki. Randevuya gitmeden önce. Nanik atmak için. Böyleleri şeytan mıdır değil midir? <laughs> Sinek şeylerine bakın ve aniden bodrumda binlerce sinek veya ağaçta. Yani gökten düşmüş gibi. Sürekli bu görüntü.
Bu işkencelere son verdirmek için daha çok çekerim ben de. Bundan rahatsız olanlar da araştırılmalı. Çünkü bu gördüğüm kadarıyla sadece evimde değil. Türkiye çapı. Ve bu eylemleri bilerek yaptırıyorlar hayvanlara. Bilerek sürüyorlar o noktalara. Gördüğüm kadar frekansla. Yani şimdi pencereden seyrettim. Hayvan geliyor, kokluyor, yeri kokluyor, neresi çekiyor diye, nerede kanal var diye. Sonra üstüne yatıp yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, parazitlerini emdiriyor. Onların adresi neresi biliyoruz.